Selamlar arkadaşlar. Twitter'dan bir söz vermiştim. Psikoloji öğrenmekle ve kitap önerileriyle alakalı bir video yapacaktım. Ee, birazcık düşük enerji modundayım Ramazan'dan dolayı ama bakalım bir şeye, bir tempo tutturmaya çalışacağım. Şimdi psikoloji öğrenmek deyince, bu soru bana geldiği zaman ben çoğu zaman psikoloji öğrenmenin ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ama benim bugün e, düşündüğüm şey e, birazcık işte bilimsel tarafı, yani psikolog olmak isteyen ya da psikiyatrist olmak isteyen insanlara yapacağım öneriler. İki, popüler kültür olarak psikoloji içeriği tüketmek isteyen insanlara yapacağım öneriler. Mesela popüler kültür okuması yapacaksan psikanaliz, psikoterapi, e, psikiyatri, psikoloji ve işte ne bileyim kognitif bilimler, bilişsel bilimler. Bunların hepsi farklı alanlar ama hepsi aslında psikoloji diye geçiyor. O yüzden de bazen ayrım yapmak zorlaşıyor. Belki ben en son zamanlarda okuduğum kitaplardan başlarsam daha rahat olur. Bu aralar e, Iain McGilchrist'ten bir kitap okuyorum. İskoçyalı psikiyatrist ve e, sinir bilimci belki de demek de doğru olur. E, son zamanlarda herhalde en çok fikirlerimi değiştiren kitaplardan bir tanesi. Yani ben zaten indirgemecilikle şey olalı, disilüzyon olalı çok uzun zaman oldu. Yani bilim, bilimsel metotta bir şeylerin e, sürekli alt e, objelere indirebil, indirilebileceği ve işte esas olanın objeler olduğu ve bağlantıların, yani relation'ların daha sonra geldiği inancını inancına olan e, şeyimi kaybettim açıkçası uzun bir süre önce. Ve e, ilk işte sinir bilimci olmaya karar verdiğim zaman da benim için en büyük e, şeylerden, yani motivasyonlardan bir tanesi insan davranışının e, temel şeylere indirgenebileceği ya da işte ne bileyim bilinç e, ya da diğer fonksiyonların belki de e, dilin özellikle e, temel bir bölgeye, temel bir birime indirgenebileceğiydi. Fakat e, hayat yani bu bu yolda beni çok tatmin etmedi ve bunun da bir sona varabileceğini açıkçası ben düşünmedim. Ondan dolayı fikirlerimde değişikliğe gittim. İşte e, bu Volume bir e, Our Brains, Our Delusions and the Unmaking of the World diye genel olarak hem psikoloji, psikoloji derken yani genel olarak hem felsefe hem bilimsel metot hem işte nöroloji hepsini bir araya getirdiği bir kitap olmuş. Ekrana da koyarım kopyasını. Bunun Türkçesi var mı emin değilim ama e, başka bir kitabı var. The Master and Its Emissaries diye. O, o onun Türkçesinin olması lazım. Yani işte iki hemisfer arasındaki, sağ ve sol hemisfer arasındaki farkları, evrimsel biyolojiyi falan birçok yönünü anlatıyor hayatın. Ve bundan aslında işte indirgemeciliğin nasıl e, Bilinç gibi bir şeyin e, anlaşılmasında kullanılamayacağını ya da bunun çok sığ bir hayat anlayışı olduğundan bahsediyor. Ki ben bunu Celal Şengör videosunda da söyledim. İnsanlar zannettiler ki ben bilimsel metodu e, eleştiriyorum ya da işte insanları başka bir yere götürmeye çalışıyorum. E, belki videoda cut yaparken kestiğim kısımlar var. Aslında o video işte naturalist, materialist, bir de en alt tabakası olarak reductionist. Yani üç tane iç içe geçmiş e, paradigmanın e, bugün işte belki e, en az dindar insanlar kadar e, yobaz kişilerin ortaya çıktığı kulübünden bahsediyordum. Çünkü bu insanların kendisi de metottan fazla anlamıyorlar. Ben açıkçası çok tatmin olmuyorum bu insanların yapmaya çalıştıkları ya da açıklamaya çalıştıkları şeyden ve bir de çok saldırgan e, yönleri var tutundukları tavrın. O videoda ona aslında ben bir eleştiri yapıyorum. Yani bu düşünce yapısının nasıl e, takılacağıyla alakalı bir şeylerden bahsediyorum. Bu kitap onun ağ babalarından bir tanesi oldu herhalde. Yani iki bin yirmi bir yılında yazılmasına rağmen büyük bir e, satış yakaladı. Aynı zamanda yazan hocayı da e, bayağı dünya çapında bilinirlik kazandırdı. Dünyayı anlama şeklimizin ne olduğuyla alakalı bir şeyler okumak istiyorsanız iyi bir okuma. Uzun. Bütün kitapları, bu kitap bin sayfa falan var. Öbür kitabı e, The Master and His Emissaries de o da bir altı yüz sayfa yedi yüz sayfa falandı galiba. Emin değilim, bakmam lazım. Bunu matematikte de çok e, insanlar denediler. David Hilbert ve e, okulu matematikte temel prensiplerin her şeyi açıklayabilecek hale gelmesini, ama işte kanalın adını verdiğimiz, kanalın adını verdiğim kişi e, Kurt Gödel, Avusturyalı matematikçi, o e, bunun mümkün olamayacağını gösterdi. Yani sistemin dışarısında kalan ve sistemin e, tam anlamıyla doğrulayamayacağı bazı sistemler, alt sistemler geliştirilebileceğini ve bunların aksiyom tanıtma yoluyla bile e, doğrulanamayacağını gösterdi. Yani her zaman sistemin açıklayamadığı bir şeyler var olacak bu teoreme göre ve bu çok insanları sarstı birçok yönden. Çünkü matematiğin bir bütün olduğunu ve sadece işte keşfedilmeyen parçalardan oluştuğunu, bunları keşfettikçe de bir e, tamamlama hali alacağını düşünüyorlardı. Temel parçalara e, mekanik bir dünya görüşüyle sürekli bir makinenin alt parçalarına indirmek zorundasın. Ama e, bir hayat felsefesi olarak ya da e, bize dair en temel şeylerin anlaşılmasında bilinç gibi ya da başka şeyler gibi bunu kendime bir din edinmeyeceğim yani. Bu bu kadar da basit. E, insanlar ısrarla e, bunun bilimsel metodun tek yolu olduğunu iddia edebilirler. Ama e, bu cahillikten kaynaklanan bir şeydir. E, bilimsel metot denilen şey böyle tek tip bir insan tipi, işte böyle papyonunu takıyor, orada insanları aşağılıyor gibi bir e, durum değil. E, Ve böyle olduğu için de o videoyu yapmıştım. Bu kitap gerçekten bugüne kadar en büyük heyecanla okuduğum kitap. Ve bunu iki sene boyunca sabah yediden sabah dokuza kadar okudum. Çünkü laboratuvarda çalışıyordum ve ben kompütasyon alanından geldiğim için çok eksiklerim vardı. Nörobiyoloji alanında, biyoloji alanında vesaire. Biyoloji alanında M I T'nin bir tane kursu var. Ekrana koyarım. The Origins of Life tarzı bir şey olması lazım. Hayatımda izlediğim en iyi biyoloji kursu. M I T'de zaten bu alanın en iyi üniversitelerinden bir tanesi. Onu tavsiye edebilirim. Ee, onun haricinde Fundamentals of Neuroscience, sinir bilimi en temellerinden ve tarihinden anlatan bin sayfalık bir, bir artık İngilizce'de buna Bible denir. Yani bir İncil. E, konunun bütün kısımları var içerisinde ve o konuda uzmanlaşmak istiyorsan onun da tavsiye edilen kaynakları var. Yani okula başladığın zaman herhangi bir seviyede bu kitabı bitirmen mecbur. Yani bunun içerisinde aradığın her şey var. Bu kitabı bitirdikten sonra çok rahat top oynarsın. Ama işte bu kitabı bitirdikten sonra çok da gaza da gelmemek lazım. Yani bu e, kibir dediğimiz şey, bu hibris böyle bir şey işte. Yani bir iki tane kitap okuduğun zaman kendini şey zannediyorsun, kozmosun kurtarıcısı zannediyorsun. Sonra Oytun Erbaş gibi heriflere dönüşüyorsun. Onun mesela bir tane böyle bir psikiyatri kitabı vardı. Ben sadece bunun için inceledim. Adamın kitabının kaynakçasında sadece bu kitap var. Yani adam iki yüz sayfalık Psikiyatrinin Kara Kitabı diye kitap yazmış. Hayatında hasta görmemiş adam. Yani hayatında ne bir insan tedavi etmiş psikiyatri alanında ne başka bir şey yapmış. Tamamen eksperimental <laughs> çalışan bir adam psikiyatri kitabı yazıyor. Kitabın içerisinde de cite ettiği tek kaynak Google, Google görseller ve e, Fundamentals of Neuroscience. Ya da adı öyle bir şeydi işte. Koyarım ekrana şuraya. E, şimdi bu kitapta bilgiler var. Ama bu kitaptaki bilgilere bir şeyleri indireceğim diye, e, indirgeyeceğim diye e, götünden büyük şeyler uydurman da mümkün. Yani bilimsel bilgi mesela orada gider fareyle alakalı bir şeyler anlatır. Davranışla alakalı, davranış bilimiyle alakalı bir tane deney anlatır. Sen bunu insana uygulamaya çalışırken mesela aranda kafandan bir şeyler uydurursun. Yani e, okuduğun bilgiyle insan deneyimi arasında bir fark olduğunu ya da e, bazı şeylerin temel bilgilerini bildiğin için bunu birçok daha soyutlaşmış ve kompleks davranış tiplerini açıklamakta kullanamayacağını anlaman lazım. Hayat bu kadar basit değil. Bu kadar basit olduğuna inanırsan işte o birazcık artık senin narsistik bozukluğa doğru evrildiğini ve e, böyle hakikati gördüğünü falan zannetmene benziyor. E, bu tip insanların da bugün işte Türkiye'de bolluğu var. O yüzden ben de insanları kötü bir yola sürüklemiş olmayayım bu öneriyi yaparken. Bir de Psychological Science sixth Edition var. Bu da çok iyi bir kitap. Yani genel olarak işte psikolojinin hangi alanlarda çalıştığı, sosyal psikoloji, işte ne bileyim kognitif psikoloji, nöropsikoloji, birçok alan var psikoloji alanında çalışmak için. Ve belki bu alanda genel bir kitabı okuyup hangisinin ilgini çektiğini, hangisinin ilgisini ilgini çekebileceğini görmek de iyi bir fikir o bakımdan. Ee, bunların Türkçeleri var mı bilmiyorum ama İngilizceleri işte e, Genesis Library gibi ya da işte ne bileyim buna benzer e, açık bir şekilde bunları e, halka dağıtan kaynaklar da var. Yani buna verecek paranız olmasa dahi. E, ben bunu kesinlikle legal anlamda endorse etmiyorum. Bunu kimseye tavsiye etmiyorum. E, gidin kaçak kullanın diye. Ama e, bunun e, imkan olmadığı zaman bir insanın bilimsel bilgiyi e, bilgisel bilgisel bilimsel bilgiden mahrum bırakılmasına inanmıyorum. Yani o on altı yaşındaki Türk gencinin bin beş yüz liralık kitabı alamadığı için bilim yapma o zaman e, kafasına gelmesini kabullenemiyorum, kabul etmiyorum böyle bir şeyi. O yüzden yani gidin kullanın. E, yarın bir gün imkanınız olduğunda e, bir şekilde e, tekrar bu kitapların yazılması için e, siz de geriye verirsiniz scientific community'ye. Bu böyle. İki temel kitap yani. Bu ikisi benim için çok yerleri özeldir yani beni bu alana sokması itibariyle. Özellikle Fundamentals of Neuroscience gerçekten ben işte dokuza kadar okurdum. dokuzdan sonra okula giderdim. Okuldaki bir de laboratuvarda falan çalışırdım. Yani artık uykumda bile nöron ateşlemesi görecek seviyeye gelmiştim. O kadar etkilemişti ki beni. Ve bu kitap normalde okuduğu zaman insanlara farklı insanlar farklı tepkiler veriyor. Benim için insan deneyimine olan şeyimi çok arttırmıştı yani. Beni varoluşçuluğa doğru sürüklemişti. Deneyimlemeye doğru. Ee, ve deneyimlediğimiz şeyin çok kompleks olduğuyla alakalı bana bir çok etkileyici bulmuştum yani. Ondan sonra psikoterapi alanında, bu alanda çok soruluyor. Psikoanaliz alanında da aynı şekilde çok soruluyor. Şimdi psikoterapi alanında, genel alanında Irvin Yalom, Stanford'da psikiyatri profesörü, Amerikan. Ee, çok gerçekten benim okuduğum en iyi psikolojik roman yazarlarından bir tanesi. Gerçekten çok tecrübeli bir adam ve kendince de bir stili ve şeyi hikayeleştirmeyi tutturmuş. Bu adamdan ne olursa okunur. Yani bu adamın Yazdığı bütün kitaplar beğenmesen bile içerisinde çok şey bulursun. Bir yüz sayfa kesin akar yani. Benim en çok sevdiklerim e, işte Love's Executioner, Aşkın Celladı, e, When Nietzsche Wept, Nietzsche ağladığında ve e, hepsini koyuyorum ekrana. Bu bu arada işte kitapların Türkçe, İngilizce adı falan filan bununla alakalı da bir şey so- sormazsanız sevinirim. Yani bu kitabın Türkçesi ne hocam, hangi yayın evinden okuyayım falan bilmiyorum. Türkçe okumuyorum. Ama Türkçesi var mı diye kontrol edip önermeye çalışıyorum. Türkçe başlığını da bilmiyorum çoğu zaman. O yüzden orada birazcık size bir iş düşüyor yani. Psikoterapi sırasında yaşanan e, etik e, dilemmalarla yani etik çıkmazlarla ya da işte garip durumlarla alakalı bir tane de divan üzerinde mi, divanımda mı tarzı, On the Couch muydu? O tarz bir kitap da yazdı. E, o da bayağı e, enteresan bir kitaptı. Onu da okuyabilirsiniz. Onun haricinde e, Carl Jung okumak istiyorsanız e, benim asıl e, bu alanda takip ettiğim ana düşünceler, düşünce hatları bakımından takip ettiğim yine belki varoluşçu diyebileceğimiz bir insan. O onun kitapları yani giriş açısından e, Modern Man in Search of a Soul, Modern İnsanın e, Ruh Arayışı, işte temel fikirlerini inşa ettiği e, diğer kitaplar var. Ben önereyim. Eğer okumazsanız çok da e, ya popüler kültür okuması değil, birazcık ilgi çeken insanların okuması gereken bir şey ve birazcık da dikkatli olmak gereken bir şey. Çünkü yüz yüz yıldan fazla oldu bu kitaplar yazılalı ve modern psikoloji orada kalmadı. Çok ilerledik bunun üzerinden yani. O yüzden sadece bunu okuyup yine böyle evrenin sırlarını çözdüm. Yani sosyal medya psikologluğu yapmazsanız güzel olur yani. E, Şimdi birazdan ona da rant gireceğim. Geçen gün yine bir böyle saçma sapan bir olay yaşandı Twitter'da. Ona da bir tür bir giriş yapacağım, az kaldı. Ama ondan önce önereyim. Two Essays in Analytical Psychology, Carl Jung'un ana fikirlerini ortaya attığı iki tane makaledir. Burada hangi yönleriyle Freud'dan ve Adler'den ayrıldığını gösterir ve kendi e, temel konseptlerini ortaya atar. Bu kitap iyi bir kitap. İçerisinde bir sürü medikal vaka var. İçerisinde bir sürü şey var. E, Ian Hoca'nın kitabında da bir sürü beyin felciyle alakalı vesaire medikal durumların ne gibi e, deneyimlere yol açtığıyla alakalı büyük e, şeyler var, vakalar var. Okuması inanılmaz zevkli. İnsanı çok düşündürüyor. Hayatın anlamının ve hayatın kendisinin ne olduğu ile ilgili. Yine Carl Jung'da da çok benzeri olaylar var. E, işte modern insanın şey arayışı, analitik psikoloji üzerine iki makale, e, Man and His Symbols, İnsan ve Sembolleri kitabı birazcık daha e, mitolojiyle psikolojinin e, birbiri içerisine geçmesi e, durumuyla okunabilecek bir kitap. Benim çok hoşuma gidiyor. Bir şeyleri deneyimlemekle, ötekiyi deneyimlemekle alakalı e, Farklı bir durumu olduğunu düşünüyorum. O yüzden iyi bir kitap. Ee, o oraya girmişken belki Joseph Campbell, yine Amerikan antropolog, e, mitolojist. O onun yazdığı kitaplar da güzeldir. Popüler kültür olduğu için seri okunur. İşte hangi kitabı var? Ee, ekrana koyarım. Aklıma gelmedi şu an kitabın hangi başlıkları ama ben çoğu kitabını okudum yani. E, mitoloji insan davranışının anlaşılmasında, insanın e, tendency'lerinin yani eğilimlerinin anlaşılmasında bence çok özel bir yeri var. Oradan şimdi şeye gidelim. Ee, yine varoluşçuların büyüklük, büyüklerinden bir tanesine gidelim. Amerikan antropolog Ernest Becker. Bu e, da yine benim e, açıkçası çok beğendiğim bir insan. Çok unik bir e, şeyi var. Eşsiz bir yazış stili var. Zaten e, iyi de bir ede- şey literatür ödülü kazandı kitaplarından dolayı. E, The Denial of Death, Ölümün Reddi, mükemmel bir kitap. Hakikaten enteresan bir kitap birçok yönüyle. Escape from Evil, e, Kötülükten Kaçış, yine insanın anlam arayışıyla alakalı ve e, nasıl bir şeylere inanmasıyla hayatın var ol e, sürdürülebileceğiyle alakalı bir kitap. Yani karşına anlam arayışında olan bir insan geldiği zaman senin kendi arayışını devam ettiriyor ve kendi arayışında samimi olman lazım ki karşıdaki insana yardım edebil. Psikoloji okumak böyle işte ne bileyim Psikoloji yüz bir kitabını okumak ya da sinir bilimi kitabı okumak değil. Hayatı deneyimlemekle ve hayata dair birçok şeyi bir araya getirmekle olan bir şey. Geçen gün Twitter'da yine paylaşmıştım. Ben Stoa görüşünü çok seviyorum, takip ediyorum. Analitikçilerin <laughs> çok şey yapmadığı, yanaşmadığı görüşlerden bir tanesi ama bence muazzam. Ve Stoa gerçekten dünya görüşü ne olursa olsun ona monte edebileceğin ve paralel olarak yaşayabileceğin, seni ayakta tutmaya yönelik çok iyi bir felsefe türü. Gerçekten. Çünkü felsefe dediğimiz zaman insanlar bugün diyor ki işte filozof mu oldum bilmem ne falan filan, bugün hakaret olarak kullanılma e, aşamasına gelmiş garip bir kelime ve tamamen günümüzde artık böyle soyutlamayla işte e, kompleks şeyleri yorumlamakla, teori teorileştirmekle e, ne denir? Anımsanmış bir kelime. Ama Sokratik okullar e, şey olduğu zaman, yani Sokrates'in ölümünden sonra meydana gelen felsefe okullarından sadece işte Platon ve e, bazı okullar bu yönde devam ettiler. Diğerleri oldukça pratik kalmaya devam ettiler. İşte sinik felsefeciler, stoacılar, bilmem neciler. Yani felsefe bir hayat yaşama biçimidir aslında. Böyle e, işte yani bir tane fular takıp da e, çok kompleks kitaplar işte e, ne bileyim kim var? Heidegger okumakla felsefeci olunmaz. Ya olunmaz derken olunur da sadece bir yönü felsefenin yani. O bakımdan Stoa'nın temel kitapları okunur. Seneca okunur, Marcus Aurelius okunur.
Ben bunları okumaktan kimsenin zarar göreceğini düşünmem. Yani e, tadında olursa. İyi anlaşılmıyor bazen. Stoa okuyup da ondan sonra o Red Pill her şeyden detaşe oldum falan deyip de Stoa'yı anlamayan da çok insan var. Stoa e, genel olarak evrendeki her şeyin e, bilinci, yani senin diğer insanlarla bilinci paylaşman dolayısıyla onlarla özel bir bağ içerisinde olduğunu, aynı zamanda evrende bir vazifen olduğunu öngören bir düşünce türüdür. Şey değildir yani böyle detaşe oldum, işte kimseye duygu beslemiyorum, ona şöyle davranıyorum, buna böyle davranıyorum. Böyle sikik görüşleri işte a, o ilk on sayfasını okuyup da ondan sonra bunun savunmasını yapan tipler öne sürüyor. Böyle de işte genç insanları ya da işte anlam arayışındaki insanları zehirliyorlar kısaca. O yüzden okunur. Ee, bu zaten Stoacılar Rational Behavior Therapy adı verilen bir psikoterapi modelinin de öncüsü. Aynı zamanda C B T'nin de. Bu gerçekten e, bugün elimizde çalışan en iyi modellerden bir tanesi psikoterapi alanında davranışçı tedavi. Ve e, gerçekten yeterince e, empirik şey de var, delil de var e, çalıştığını göstermek için kognitif psikoloji alanında. Bundan bir önceki videomda önerdiğim bir kitap vardı, onu da önereyim. Akış Psikolojisi Mihail Hoca'dan, e, Macar, Macar olması lazım, Macar asıllı olması lazım, Amerikan ama e, gerçekten yine hayatın e, şeyiyle alakalı, e, deneyimlenmesiyle alakalı çok eşsiz bir kitap. E, akış psikolojisi, insanın yaptığı işin içerisine girmekle alakalı. Zaten Optimal Experience in Life diye, hayattan yapabileceğin en optimal, optimum deneyim diye kitabını çıkardı. Çok iyi fikirler var. E, çoğu defalarca kez gösterilmiş kanıtlarıyla beraber ve e, insanın bir şeyleri yapma felsefesini baştan başa değiştirebilecek bir kitap. Bunu da ben tavsiye ederim açıkçası. Ben birkaç kez okudum. Ben okuduğum kitapları ço- çoğu kez tekrar tekrar okurum. Her okuduğumda da farklı bir görüşle çıkarım. Bugün iki sene önceki kendi halimle bugün geldiğim insan arasında büyük farklar var. Ondan önceki iki sene önceki haliyle büyük bir uçurum var. İnandığım şeylerle, yaptığım şeylerle. O yüzden böyle bir şeyim var, inanışım var yani eski kitapları tekrar okumakla alakalı. Benim önerilerim bunlar. Biyoloji okumaktan korkmayın. Nörobilim okumaktan korkmayın. Bir insan hayatı boyunca tek bir alanda böyle uzmanlaşmak zorunda değil, tamam mı? İnsan olmakla alakalı birçok şeyi okumak mümkün olabilir. Her bokolog olmaktan bahsetmiyorum. Ama her boku okumaktan bahsediyorum. Her bokolog olmak bir zihniyet tercihidir. Her boku okumak ise bir e, genel olarak hayatı deneyimleme yoludur. İkisi farklı şeyler. Kitap okurken ya da işte ne bileyim psikolojiyle alakalı bir şeyler e, yapmaya çalıştığınız zaman özellikle e, dikkat etmeniz gereken durumlar bunlar. E, umarım fazla yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermeden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.